Can nerede? Can'ı bulalım bakalım. Burası çok hafif. Can, ne bakıyorsun? Ha?
He?
Ne bakıyorsun?
Hı, oyuncaklar.
Bakayım. O ne? Ondan mı istiyorsun?
Yok.
Ne kadarmış bu bakalım. Ne kadardan ne kadara düşmüş. Yarı fiyatına düşmüş dört yüz elli liraya. Sen şu an ne arıyorsun Can?
Hiçbir şey.
Öylesine mi bakıyorsun? Bana da gösterir misin? Baktığın oyuncakları. Bak bu ne?
O araba.
Kırılmış. Kırılan şeyleri de buraya koymamaları lazım, değil mi? Yağız, sen de bakıyor musun?
Neye?
Oyuncaklara. Bak, bundan adaya alalım mı?
Ama güzel bir şey yok gibi. Güzel bir şey yok şu anda.